Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı cumalarınız olsun. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalarınız olsun. Hastalara sağlık, şifa versin. Hastalık kol geziyor can dostlarım. Herkes hasta. Bütün hastalara <clears throat> Rabbim şifa versin. Herkese günaydınlar olsun. Ee, ben bugün e, Ayhan kardeşimiz kaygana istedi. Ben çaya kaygana yapacağım kahvaltıya. Ee, kaygana isteyince dedim bir de çekim yapayım. Can dostlarım da görsün kaygana nasıl bir şey. Siz de bilirsiniz belki ama bilmeyenleriniz de varsa. Can dostlarım şöyle. Şöyle iki kaşık şeker atıyorum ben. Göz kararı. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Bugün sabahta bir kaygana yiyelim bakalım. Üç tane de yumurta kıralım. Şöyle göz kararı da yağ. Yine nereden baksan yarım çay bardağı kadar var can dostlarım. Ama ben hepsini göz kararı yaparım. Tavamızın altında yakayım. O ısına dursun. Tava işi olmadı mı Ayhan kardeşimiz kahvaltıdan bir zevk almıyormuş. Öyle diyor. Ya diyor kaygana yap diyor bana sabahına ya da çıtır yap diyor. Şöyle iki yemek kaşığı da yoğurt. Koyu yumurtası olsa daha güzel olurdu can dostlarım. Sapsarı olurdu. Ses çıkarıyor ama yapacak bir şey yok.
Şununla çırpalım. Bu biraz daha az ses çıkarır. Akşam Instagram'dan takipçimin birisi köfte çöreği tarifi istemiş benden. Yazdım ama can dostlarım, e, bir tane tavuk göğsüne, e, bir kilo tavuk göğsüne bir buçuk kiloya yakın ince düğür. E, kendi zevkinize, isteğinize göre sarımsak, soğan, pul biber, karabiber. Çok hafif kimyon kullanırsanız, severseniz az yoğun olmamak üzere reyhan. Bunları robotta çekin, yoğurun. Yapın can dostlarım. Ben yazdım ama iki yüz saat olmuşmuş yazalı. Ben çok sık kullanmadığım için Instagram'ı, oraya fazla girmediğim için geç gördüm. Şöyle de aldığı kadar un yapıyorum ben. Şimdilik dört yemek kaşığı koydum. Bir tane de kabartma tozu koyalım. Bugün hava biraz iyi. Ben bugün e, Tuğba Eltim'le Hande'nin kaynanasına gideceğim can dostlarım. Ameliyat olmuş Gülşen'sim gözünden üç dört gün oldu. Telefonda konuştuk ama gitmedim. Bugün Allah nasip ederse, bir şey olmazsa bir değişiklik, oraya gideceğim. Çok değil ama şöyle bir kaşık daha yeterli. Yani beş kaşık un yemiş oldu. Sabahki mesaimiz. O kim? Handem. Sabah kalkan arıyor can dostlarım. Handem aradı. Kalkan yazıyor, arıyor. Hı.
Şöyle can bacılarım. Tavamızın altını da şöyle yağlayalım. Şöyle. Ayhan dün bir medik gittin söyledin mi? Söylemedin mi? Unutma onu. Şöyle akışlığına. Katı oldu mu güzel olmaz can dostlarım. Yağsı bir taz, tava iyice ısınsın. Ona göre şey yaparız. Altını kısarız. Çayımı da demledim. Şöyle. Altı kaynamak üzere. Hı. Şöyle bacılarım. Altını kısa alalım. Köyümüzün meşhur kaynanası, şeyi, kayganası. Eskiden bunları gelin kızları bağya çağırırlardı kuru kesmeye. Ee, bunları şey yaparlardı can dostlarım. Azlık kollardı gelin kız azlığı. Ben öyle hatırlıyorum. Sanki damladı gibime geldi. Heh. Şimdi can bacılarım bunun ağzını şöyle kapatalım. Heh, bu kendi kendine pişecek. O pişerken biz de ne yapalım? Ben dün nohut haşladım. Akşam e, ıslattıydım ben. Akşam da soba yanarken düdüklüye koydum. Can dostlarım, elimde hazır olsun diye. Güzel oluyor elime. Böyle pilava, çorbaya hemencecik haşladım. Pişkin bu. Şöyle dipfrizimize koyalım.
Azar azar. Soba yanarken kıyamadım. Dedim en iyisi birazcık haşlansın. Çünkü Ayhan kardeşiniz bunun yemeğini tüketmez. Yemez. O yüzden ben de böyle bir şey yapıyorum. Hazırcacık bulunuyor. Pirinç pilavlarına katıyorum. Her şeye katıyorum. Yani yaparsak yaniye katıyorum can dostlarım. Hazır oluyor. Haşlanmış, pişmiş. Bu poşeti de bana Ayşe takipçim gelmişti yazın. O getirmişti. Buradan da ona selam olsun. Ee, bu poşet Ayşe takipçimin poşeti. Yazın gelmişti kendisi Aksaraylı. Eşiyle geldiler. Hatta biz düğündeydik. Bizi düğünden e, evde bulamayınca gitmemiş. Mahallenin çocuklarına sormuş. Onlar da şu tepede sünnet düğünü var. Herhalde Sevil teyzem oraya gidiyordu demiş. Düğüne geldi beni bulduydu. Buradan da ona selam olsun. Yurt dışında oturuyor. Bak Ayşe bacım, bu poşet senin. Fulya'da bir sürü çikolata getirmişmiş. Havasını almayalım. Can dostlarım bakın şöyle kabarıyor. Günaydın. Videodayım annem. Hı hı, videodayım. Tamam, videodan çekince ararız biz seni. Hadi görüşürüz bizi. Hande meşgul atınca da bu sefer rahat edemedi. Bir şey mi oldu diye. Bunu büyük poşete alalım can dostlarım. Çünkü belki bununla yağını nem yaparsak yağını nohut çok gidiyor.
Ben bir gün size bir de kemikli herse pişireyim de onu da görün. O buğdayın yarmasından oluyor. Soğan kavuruyor. Ee, soğanı kavuruyorsun, yarmayı yıkıyorsun can dostlarım. Onu da kavururken bundan da bir poşet nohut atıyorsun. İçine kemik atıyorsun. Çok güzel oluyor. Bunu sobanın üstüne alayım. Çayı. Şöyle bacılarım. Böyle kendiliğinden kabaracak. Fırça. Şöyle de bunu yağlayalım. Akışı güzel olsun, çıkmasın. Hı. Öyle işte bacılarım. Bir günümüzde böyle başladık. Bir cuma günümüze. Bugün hava pek güzel değil. Dün güneşlikti ama <clears throat> bugün pek e, bulanık gibi. Kar yok, yağmur yok. Hiçbir şey yok can dostlarım. Öğlen oluyor, güneş çıkıyor, akşam oluyor, ayaz çöküyor. <clears throat> Yani yağmur yağış yok. Ekinlerimizin ihtiyacı var ama yok. <clears throat> Şöyle bir döndürelim.
Can dostlarım. Elimin tersini aldım ama. Hı. <clears throat> Çok yağ da kullanmanıza gerek yok. Gerçekten çok güzel bir kahvaltı. Çünkü yağsı da çok <clears throat> büyük bir yağlı değil. Yarım, yarım çay bardağı değil bile nedir. Altına da zaten fazla kullanmıyor. Şöyle sallaya sallaya. Altı da içini çektim. Artık kendiliğinden içini çeker can dostlarım. Cızırtısını duyuyorsunuz. Şurası katlanır gibi oldu. Onun için şey yaptım ama. Heh. Bu krep tavalarında daha güzel olur. <clears throat> Ama e, BİM'e gelmiş, yetmiş milyon liraya gelmiş BİM'e ama biz duymadık. Orada bir çalışan var, tanıdık. Eşim ona gidip tembihleyecek. Tava geldiği zaman bir de bana haber versinler. Çünkü Aksaray'a gidemiyorum bugünlerde. Can bacılarım, bir de boynum tutulmuş ki döndüremiyorum boynumu. Çok acıyor. <clears throat> Yani o tavalarda daha güzel olur. Büyük tavalarda e, hamurunu biraz birer çay bardağı yaparak daha güzel, e, büyük ve daha güzel şeyi de elde edebilirsiniz. Benim tavam küçük olduğu için ben hepsini yarım, ikişer, iki kaşık yoğurt eşliğinde ama yumurtası her zaman çok olacak. <clears throat> Mesela bir çay bardağı ise beş yumurta olacak can dostlarım. Bunun özelliği yumurta. Şeker, yumurta, yoğurt. Süt falan katılmaz. Yani ben katmam. Hiç denemedim süt filan. Pofuduk pofuduk oldu can bacılarım. İçini çekmeye başladı. Hı.
Ayhan kardeşiniz bu kahvaltıda da bir yesin bakalım. Hafif hamur var. Çekmiş bak bacılarım. Şöyle. Çok hafif var. İçinin hamurluğu gidiyor. O yüzden içini çekmesi için tekrar şöyle bir bir iki saniye durutmamız lazım. Ondan sonra inşallah servise hazır. Her gün yapsam her gün yer. Yemem demez. Yer mi Ayhan? Yer. Her gün cızbız yapsam onu yer. Her gün böyle kaygana yapsam onu yer. Bayağıdır yapmıyordum. Esas bayağıdır da yapmıyordum. Hak ettiydin yani. Gerçekten de bayağıdır yapmıyorduk. Artık bunu alalım. Buhlandırır çünkü. İçini çekti. Ortasından deldiğim yerden şey çıkmaya başladı. Bakın can dostlarım. Hamur gitti. Yok. <coughs> Biraz da o tarafı şey yapsın, içini çeksin. Ondan sonra servis tabağımızı alalım. Demirci kasabasının ünlü kayganası. Bir zamanlar gelin kızların kayganası. Kovalara, e, bağlara giderken üzüm kovalarına konulan kaygana. Ben unutmadım ama. Biz e, evde her zaman bir de ani misafirin geldiğinde o kadar güzel oluyor ki can dostlarım. Böyle yapıver. Patates haşla ya da patates buğulaması yap yanına ya da mantı e, yağla, makarna yağla. Yani aniden gelen misafirlere daha güzel oluyor. Öyle haberlere değil de. Haberlere de güzel olur da şeylere daha güzel olur.
Can bacılarım. Birazcık nefesini alsın. Ee, keselim. O ıslandı. Birazcık içini soğuğun çekmesi lazım. Ee, birazdan görüşelim can dostlarım. Kesiminde görüşelim.
Üç.
Can dostlarım nefesini aldı. Şöyle ben bunun kesimini yapayım. Şöyle. Şöyle can bacılarım. Hamur filan kalmadı bakın. Hepiniz denen. Koyu yumurtası olsa daha güzel olurdu, sapsarı. Şöyle.
Tadına bir bak.
Tadına bir bakayım. Her zamanki gibi yine süper. Sıcak sıcak sabah kahvaltılara hiçbir şey aramam. Ani misafirlerinizin geldiğinde hiçbir şey aramam can dostlarım. Çok güzel.
Buradan da herkesin cuması mübarek olsun. Oğlumun, gelinimin, Durmuşumun, Fulya'mın. Allah hayırlı cumalar nasip etsin.
Annemin.
Hande'min, İsmail'in, Ayhan'ın.
Onu unutma. Aynen can dostlarım. Buradan hepinizin cuması tekrardan mübarek olsun. Ben e, Hande'min kayınvalidesine gidecektim ama iptal oldu. Annem telefon açtı. Ben annemgile iniyorum hemen şimdi.
Fulya da arayıp duruyor sık sık.
Aynen Fulya da beni arayıp duruyor. Ona da
Hamsi'yi bir ara.
e, yüzüne kapattım. Can dostlarım görüşürüz inşallah. Hayırlı uğurlu cumalarınız olsun. Cumanız mübarek olsun. Görüşmek ve buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın can dostlarım. Bay bay.